Herkese merhaba, ben Bahar Kizilirmak, inşaat mühendisiyim. Sydney'den, evimizden bu çekimi yapıyorum. Bu videomda yine soru cevap bölümüyle devam ediyorum. Öğrenci arkadaşlarımdan gelen bir soruyu eklemek istedim bu bölümde. Mühendislik öğrencisiyim. Kendimi geliştirmek için neler yapabilirim? Biraz daha tabii ki ben inşaat mühendisi olduğum için inşaat mühendisliğine spesifik şeyler de olabilir ama çok genel konuşuyorum. Bunları ben 20 maddede özetledim. Birincisi, öncelikle ve öncelikle henüz öğrenci olduğunuz için ilk görevimiz tabii ki derslerimizi çok iyi anlamak. Uzmanlaştığınız alana göre hepsinin önemini iş hayatında fark edeceksiniz. İkincisi, en önemli şey yabancı dil kesinlikle ve bu artık İngilizce olmazsa olmaz. Sadece yurt dışına çıkmak için değil, Türkiye'de de iyi bir firmaya girmek için mutlak surette İngilizce bilmeniz gerekiyor. Yanında ise ikinci bir dil bilebilirseniz çok iyi tabii ki. Vaktiniz olduğu sürece bence yabancı ikinci bir dile de çalışmanızı öneririm. Ve bunu da nasıl seçersiniz? Kafanızda bazı ülkeler varsa, gideceğiniz ülkenin dili veya hedef aldığınız bazı firmalar varsa o firmanın yabancı dilini öğrenmekle başlayabilirsiniz. Aynı zamanda da inşaat sektörü nerelerde aktifse bu ülkelere hedef alabilirsiniz. Üçüncüsü, bunu da çok önemsiyorum. Hangi ana dalda uzmanlaşacağınızı belirlemek, bulabilmek. Bu kritik bir şey. Ve bunu pozisyon olarak veya proje tercihi olarak seçebilirsiniz. Pozisyondan kastım ne? Örneğin statik proje çizimi, projeci olabilirsiniz. Planlamacı olabilirsiniz benim gibi. Kalite kontrolcü, saha mühendisleri, şantiye şefleri, pek çok pozisyon var. Bu alanda önce seçim yapabilirsiniz veya proje anlamında uzmanlaşabilirsiniz. Örneğin işte ulaştırma, hidrolik, enerji projeleri, baraj, üst yapı, altyapı, geoteknik, biliyorsunuz derslerinizden de derslerimizin hepsi birer ana daldır. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Bu genelde şöyle şekilleniyor. İlk işinizde değil de ikinci veya üçüncü işinizde artık hala hep aynı tarz projeler yapıyorsanız bu tarzda uzman olursunuz. Yani örneğin artık iş ilanlarında şöyle de olabiliyor. Mesela işte 5 yıl boyunca otel işlerinde uzmanlaşmış mühendisler aranıyor olabiliyor. Gibi 2 veya 3 yıl veya ikinci, üçüncü işinizde artık o alanda süreklilik haline geldiyseniz bütün her detayını, her kritik noktasını öğrenmiş oluyorsunuz ve bu da yapılan projeler için avantaj. Bunu belirlemek için de tabii ki bu zor bir şey aslında. Bunu belirlemenin en iyi yöntemi her alanda, her projede, her pozisyonda kısa kısa stajlar yapmanızı öneririm. Öğrencilik hayatında akşamları veya hafta sonları ben de yapmıştım. Stajlara gitmeyi, yani ücretsiz bir şekilde okulumuzun içinde inşaat vardı. Oraya gidiyordum ve birçok şeyi öğreniyordum.
Diğeri, derslerinizden hangisine ilgi duyduğunuzu keşfedebilirsiniz. Bunu anlamaya çalışın. Hocalarınızla konuşun. Ve yine en önemlisi iş ilanlarına bakın. Hangisinden daha çok aranıyor onu bulmaya çalışın. Maaşları araştırın biraz. Etrafınıza sorun. Ve şu da önemli. Eğer bir alanda uzman sayısı azsa o alanda aranan siz olursunuz. Dolayısıyla mesela saha mühendisleri çok fazla var. Çok fazla yapıcı mühendis, inşaat alanında, yapı alanında uzmanlaşmış olan mühendis var. Dolayısıyla burada en en iyisi olmalısınız ki o saha mühendisi olarak seçilebilin veya çok tecrübeli olmanız lazım. Ama eğer örnek veriyorum, mesela zeminde uzmanlaşanlar bir tık daha azdır. Bu alanda tecrübeniz yoksa bile işe almanız daha kolay olur. Bir madde daha bunu ekleyeceğim. İhalelere bakabilirsiniz. Daha çok hangi projeler yoğunluktaysa o projelere kayabilirsiniz. Dördüncüsü, staj yapın. Mutlaka staj çok önemli ve oradaki firmalarla ve mühendislerle iletişiminizi sürekli olarak devam edin. Beşincisi, lablarda görev alın. Laboratuvarlarda bir sürü incelemeler yapılıyor, deneyler yapılıyor. Onları mutlaka yakından takip edin. Altıncısı, bu da çok önemli. İş hayatı için çok önemli. Microsoft'un Office programlarını iyice öğrenin. Bunlar neler? Word, Excel, PowerPoint. Yedincisi, mesleki programları öğrenmeniz gerekiyor. Planlama için bir liste koyuyorum yan tarafa. Diğerleri için de uzmanlık alanınıza göre hangi programların kullanıldığını araştırın, öğrenin. Hocalarınıza sorun, mühendislere sorun. Ve mutlaka bence ben de yapmıştım. İlgili olsun olmasın henüz öğrenciyken bütün program kurslarına katılın. Bütçeniz el verdiğince tabii. Ama şu anda bir sürü de online ve ucuz ve hatta bazen ücretsiz kurslar oluyor, eğitimler oluyor. Onlara mutlaka katılın.
Katılın.
Sekizincisi, mühendisler odasına gidin, inşaat kulüplerine gidin. Bunlarda aktif görevler alın ve gönüllülük üzerine etkinliklere katılın. Dokuzuncusu, yine inşaat mühendisliği etkinliklerine, fuarlarına, kongrelerine katılın ve burada bağlantılar kurun. Onuncusu, mühendislerle iletişime geçin. Bizzat çalışan çevrenizde varsa, eş, dost, akraba duyduysanız bunlardan bilgiler almaya çalışın. 11.si, inşaat dergilerini, yazılarını, yeni çıkan makaleleri öğrenin ki okuyun ki güncel kalın. En önemli gelişmeleri takip edin. 12. İngiltere ve Amerika'da genellikle yeni çıkan programlar oluyor, yazılımlar oluyor. Bunların demolarını rica edin, isteyin ve yeni çıktığı için mutlaka size vereceklerdir ücretsiz olarak. Bilgisayarınıza yükleyin ve kullanmaya çalışın. 13. CV'nizi şimdiden hazırlayın. 3 tane 5 tane şey de olsa yaptığınız her projeyi de orada kayıt altına alın ki Daha sonra hazır bir CV ile mezun olabilirsiniz. 14. Piyasaya yeni çıkan inşaat malzemelerini ve uygulama tekniklerini takip edin. 15. Meslekle ilgili belgeleri araştırın. Ne tarz belgeler gerekli oluyor? Örneğin iş güvenliği uzmanlığı veya yeşil binalar için kullanılan LEED sertifikası. Bunları en popüler neler var bunları araştırın. 16. Yine bu ince bir nokta bence. İnşaat projelerinin devlet ihalelerindeki şartnameleri okuyun, araştırın, bulmaya çalışın. Ve buradaki zorunluluklar, gereklilikler neler bunları araştırın. Örneğin ulaştırma projelerinde TILOS yazılımı kullanmak artık zorunluydu ve eğer TILOS bilen bir mühendis iseniz fazla da diğer özelliklere, tecrübe gibi özelliklere bakılmaksızın sizin işe alınmanız daha çabuk olur. 17, benim üniversitede çok sık her dakika takip ettiğim bir şey bu. ENR Construction Companies listesine bakın. En top firmalar neler ve onları hedef alın. Ve artık ulaşmak kolay LinkedIn'den, orada çalışan mühendislere belki Türkler vardır. Sizin üniversitenizden mezun olan Türkler vardır. Onlarla iletişime geçmeye çalışın. 18, az da olsa ekonomi bilginiz olsun. 19, ben buna çok dikkat ediyorum açıkçası. Profesyonel bir e-mail yazma yeteneğiniz olsun. Bunu geliştirin iyice. 20, kendinize bir mentor edinin diye tavsiye edebilirim. Bu arkadaşlarınız olabilir, eski müdürleriniz, hocalarınız veya böyle YouTube'dan bulduğunuz kişiler olabilir. Her zaman önemli bir adım atarken danışabileceğiniz insanlar olsun çevrenizde. Tüm öğrenci arkadaşlarıma sevgiler, selamlar diliyorum. Umarım dersleriniz, hayatınız güzel geçer. Tekrar görüşmek üzere. Sorularınız olursa yine bekliyorum. Sevgiler.